Efendim, Osmanlı'da Bade Harabul Basra diye bir terim var. Basra harap olduktan sonra neye yarar anlamında kullanılıyor. Aynı şeyi bugün Beşiktaş ve Fenerbahçe için kullanıyorum ben. Beşiktaş Avrupa Kupalarından elendikten sonra Solskjaer'i gönderdi. Yerine Sergen Yalçın'ı getirdi. Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi'nden elendikten sonra yerine Mourinho'yu gönderdi. Yerine kimi getireceği belli değil. Ama sonuçta iki takım da Avrupa Kupalarında istediklerini alamadılar. İstedikleri takımı da kuramadılar. Böyle bir tablo içerisinde Basra harap olduktan sonra yapılan çalışmaların neye faydası var tartışmak lazım. Ayrıca Sergen Yalçın daha önce Serdal Adalı'ya bu takıma gelemem, bu takım bu haliyle seni de beni de götürür demişti. Herhalde baskılara dayanamadı. Ben Sergen Yalçın'ın gelip Beşiktaş'ın gençleriyle yeni bir ruh, yeni bir vizyon yaratacağını düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Beşiktaş ve Fenerbahçe için gelecekte güzel şeyler olsun isterim.